Ekranımı görüyor musunuz bilmiyorum ama bu benim ilk videom olacak. İlk videomu ne yapacağım diye bilmiyorum ama şunu yapmayı düşünüyorum. Brawl Stars videosu. Arkadaşım zaten istedi, şu kapıyı kapatayım ben. Şimdi annem ne yapıyorsunuz diye bir girer. Anam avradı. Ding. Pardon. Evet, hesabım bu. Maalesef ismini gördünüz ama şeyini paylaşmayacağım. Ne alsam ne alsam. Bekle. Madem çıkma arabası, o zaman Stu alalım. Stu. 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 Video yükleniyor. Team ben. Annemin telefon olduğu için. Oy. Ben tutuyorum lan gitsenize. Şeli'ye bak, Şeli'ye amına. Amına. Ha? Hop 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 hop. Can can. Ben sesim az gelebilir, şimdi çoğaltıyorum. Oğlum ne oldu bize? Gel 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 Şeli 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 Şeli. Hop Şeli hop Şeli hop Şeli. Kazandık mı? Kazandık Şeli. Hadi Bonnie, hadi Bonnie. Gel gel. Gel 8 bit gel gel. Haydır oğlum sen. Anne sen. Belki annem, siz nereden biliyorsun? Belki annemimdi. Neyse. Ben koş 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 koş. Bu dahil, bu neye yarayacak? Gel gel gelin gelin. O işte o şöyle holy. Lan. Gray. Gray'sin. Çünkü gaysin. Gel gel Gray. Ay öpeyim seni bir Gray. Hop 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 hop. Onun oo bak iyi oynuyor Baba Piro. Hadi bizim Baba Piro'larımız nerede ya? Ben burada kalacağım. Bunlar saldırsın gitsin ölsün be. Oo büyük kavga. Shit oh shit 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 oh shit shit shit. Canım olsun.
Hayır oğlum ya. Bunlar nasıl baba piro? Bir türlü dalamadık ama. Buradan gidebiliyor muyuz? Yüzde gidemiyoruz da neyse. Kaybettik ya. Aha kazanıyoruz lan. Uf, sapladık mı sizi, sapladık bir. Geldim geldim. Amine. Ben gelince neden hiçbir şey olmuyor? 9, 8, 7, 6. Koru koru am. Aha kazandık. Lan nasıl? Hop hop. Lan 8. Oğlum. Hay ben neyse. Ya da arkadaşlık şeyimi göndereceğim. Arkadaş olmak isteyenler şu R9 JLC şubu kullanabilirler. Hatta kare kodunu da göstereyim size. Pardon, yanlışa girdim. Kare kodum. Buradan durdurup hemen şey yapabilirsiniz. Neyse, bir el atacağım. Bu video yüklenir mi bilmiyorum. Çok uğraştım. Bir el attım. <laughs> Hadi görüşürüz. Nasıl kapatıyoruz? Ha? Lan?